Çok aziz ve muhterem seyirciler, şimdiye kadar sizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir insan olarak özel niteliklerini anlatmaya çalıştım. Bugünden itibaren Efendimizin diğer peygamberler arasında peygamber olarak özelliklerini, ayrıldığı noktaları dile getirmek istiyorum. Bunlar çok ama ben özetleyerek Kur'an-ı Kerim'e ve hadislere bakaraktan bunları size özet arz etmek istiyorum. İlk olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaratılışı ilkti. Sordular Peygamberimize, Efendimiz'e, siz ne zaman peygamberdiniz ya Resulallah? Tirmizi'de, Hakim'in Müstedrek'inde, Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'inde beyan edildiğine göre şöyle buyurdular. Kuntu nebiyyen ve Ademu beyne ruhi vel cesed. Ben Adem ruh ve ceset arasındayken peygamber bulunuyordum buyurdular. Tüm peygamberler Efendimizin peygamber olarak geleceğini müjdelemek için yeryüzüne gönderildiler. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran 81 ve 187 ve diğer ayetlerde beyan ettiğine göre tüm peygamberlerden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini insanlara haber vermelerini, geldiğinde ona inanıp ona yardım etmelerini emretti ve söz aldı. Bakın ne buyuruyor? Ve iz ahazallahu misakan nebiyyine lema ateytuk min kitabin ve hikme. Allah Celle Celaluhu peygamberlerden size kitap ve hikmet verdiğimde tümme ca'akum rasulun musaddikun lima ma'akum la tu'minunne bihi ve la tansurunne. Size verdiğim kitapları önünüzdekini tasdik edici bir peygamber geldiğinde ona inanacaksınız, ona yardım edeceksiniz diye ahdü peyman aldı. Ve onlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olacaklarına akrartum, evet, ve ahastum ala zalikum ısri, kabul ettiniz mi? Evet. Buyurduktan sonra onlar akrarna, biz kabul ettik, söz verdik dediler. Öyleyse dedi, feşhedü ve ana ma'akum mineşşahidin. Şahit olun, ben de sizinle beraber şahitlerdenim buyurdu ve böyle sağlam ahitler aldı peygamberlerden Efendimiz'e inanmak, yardım etmek ve her Peygamberin ümmetine Muhammed Aleyhisselam geleceğini haber vermesine dair söz almıştı. Tüm geçmiş kitaplar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin niteliklerinden söz ettiler. Ondan haber verdiler. İncil'de de Tevrat'ta da bu var. Hala mevcut İncil'lerde bile Peygamberimizden bahsedilen nüshalar olduğu biliniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğarlarken annesi Amine Hatun nurlar görmüştü. Bu nurlar içerisinde doğuyu batıyı müşahede etti ve doğurmakta olduğu çocuğunun ne kadar büyük bir adam olacağını oradan anladı. Zaten melekler ona kulağına söylediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıcak havalarda güneş onu yakmazdı. Bulutlar gölgelerdi. Hayatını anlatırken de arz etmiştim. Bir ticaret seferinde Şam'a gittiğinde amcasıyla beraber bir Busralı rahip onun üstünde devamlı bulut olduğunu görmüş. Ağaçların taşları ona selam verdiğini görmüş ve İncil'deki ahir zaman peygamberinin o olduğunu anlamış, onları yemeğe davet etmişti. Bunu arz etmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buna dair canlı misal, şimdi Medine Münevvere'de Mescid-i Nebevi'ye yakın Mescid-i Gamame var. Evet, orada Peygamberimiz Efendimizin başında bulut olduğu halde dua ettiğini bütün ashab-ı kiram görmüşlerdi. Ve oraya da şimdi mescit yapılmıştı. Orada mescit durmaktadır. Gidenler bunu görebilirler. <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereye gitse taşlar, ağaçlar ona selam verirlerdi. Hazreti Ali de bunu söylüyor, duyuyordum diyor. İlk günlerde, peygamberliğinin ilk günlerinde Hazreti Ali'yi alıp kenarlara, dağlara, kırlara çekilirlermiş. Söylüyor, o taşları halen bilirim diyor Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Buna dair başka misaller de var. Bir keresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gezerken bir çobana rastlar. Ona der ki gel güzel bir şey yap, iyi bir iş yap. Nedir o iyi dediğin? Putlara tapmayı bırak, Allah bir de, Yaradan'a tap, benim de peygamberliğimi kabul et. Allah'ın birliğini bırakalım da senin peygamber olduğunu kim söyledi diyor. Bir alamet, delil. Peki delil gösterirsem, mesela şu ağaçlar benim peygamber olduğumu söylerlerse inanacak mısın? Hadi bakalım söylesinler deyince çoban, Efendimizin işareti üzerine ağaçlar kökleriyle beraber Peygamberimizin huzuruna geldiler ve ona selam verdiler. Çoban bunu görünce Peygamberimize secde etti. Kalk dedi, kalk. Bizde Allah'tan başkasına kula secde olmaz. Evet, öyle buyurdu. Evet, bu Peygamberimizin hasaisindendir. Efendimiz daha çocukken göğüsü yarılmıştı. Bunları da arz etmiştik size. Cebrail aleyhisselam peygamberlik getirdiğinde, peygamberlik görevini ona tebliğ ettiğinde onu sıkmıştı. 3 defa sıkmıştı ve oku Yaradan'ın Rabbinin adıyla diye İkra suresini tebliğ etmişti ve peygamberliğinden de söz etmiş, peygamberlik görevini yüklendiğini ona bildirmişti. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu hiçbir peygambere yapmadığı şeyi, yani peygamberimizin kendinden bahsi dışında uzuvlarını da teker teker anmıştır. Uzuv uzuv Kur'an'da peygamberimizden söz edilmiştir. Mesela kalbi saadetinden Necm suresinde مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. Evet, gözleriyle gördüğünü kalbi yalanlamadı. Fuad, kalp. Peygamberimizin kalbi bu. Gene nezele bihi ruhul eminu ala kalbik. Ruhul emin, Cebrail senin kalbine Kur'an'ı indirdi. Şuara suresi 194. Bizzat kalp. Dili, dili saadetleri, peygamberimizin dilleri. Ve mâ yantiku anil heva. Necim suresi 3. Birincisi Necim suresi 11'di, bu 3. Evet, o işkembeden atmaz, gelişi güzel konuşmaz, havadan söz etmez. İn huve illa vahyun yuha. Ancak kendine vahyolunanı bildirir. Keza Meryem suresinin 97. ayetinde fe innemâ yessernâhu bilisanike, bizzat peygamberimizin dilinden, bilisanike demek suretiyle Allah bahsediyor. Biz Kur'an'ı senin diline kolaylaştırdık. Gene peygamberimizin basarı, gözleriyle ilgili olarak مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى Necm suresi 17. ayet. Evet, gözü kaymadı, sınırı da aşmadı. Gözünden söz edilmiş. Yüzlerinden, veçi saadetinden bahseden ayet celile evet, Bakara suresinin 144 Kad nera takallubu veçike fis semai ayet cellesinde var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıble Kabe'ye döndürülmeden evvel Allah tarafından Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya karşı namaz kılıyorlar idi. Medine'ye geldiklerinde de Mescid-i Aksa'ya dönüp namaz kılıyorlardı. Ama Peygamberimizin kalbi Kabe'ye yönelmekti. Allah'tan böyle bir emir değişikliği, kıble değişikliği istiyor idi. Hatta Beni İsrail bile Peygamber geldin ama gene bizim dediğimizi yapıyorsun, bizim yolumuzdan gidiyorsun gibi böyle dedikodu yaparlardı. Bundan Peygamberimiz üzülmüştü. Onun için zaman zaman böyle semalara bakar, bir vahiy beklerdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu durum, bu haldeyken hicretin 16. ayında, hicretten 16 ay geçtikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> Beni Seleme, Seleme oğulları mescidinde öğle namazı kılıyorlardı. Öğle namazındayken "Kad nera takallube veçike fis semai." Biz senin semaya böyle bakıp da gözlerini döndürdüğünü, oralara yüzünü çevirdiğini biliyoruz, görüyoruz. Fele nüvelliyeke kıbleten tardâhâ. Biz seni arzu ettiğin, kalbinden geçen kıbleye döndüreceğiz. Fevelli veçeke şatral mescidil haram. Şimdi derhal Mescid-i Haram tarafına dön emri geldi namaz kılarken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine cemaatle beraber ters döndüler. Tabi imam önde olması lazım. Peygamberimiz hiç konuşmaksızın cemaatin ön tarafına geçti. Kadınlar da vardı cemaatte. Onlar da arkaya geçtiler. Böyle hiç konuşmaksızın geri geri. Böylece o mescide Mescid-i Kıbleteyn denir. Halen hacılar gittiği zaman orayı ziyaret ederler. Evet, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözünden bahsedilmiştir. Evet, gene Efendimizin yedi elleri ve boynundan bahsedilen ayet La ve la tec'al yedeke mağluleten ila unukike. Ellerini boynuna bağlama. Yani eli sıkı bir insan olma. Ve la tebsutha kullel bastı. Tamamen de açma. Fetekude melumen mahsura. Yoksa oturur kalırsın. Kınanmış vaziyette oturur kalırsın. Yani İslam'da dengeli yaşama her vesileyle bize anlatılır, emredilir. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ayetinde olduğu gibi, burada da olduğu gibi israf yok, cimrilik de yok. Orta yol. Evet, cimri olma, tamamen de elini açma, oturur kalırsın. Elinde bir şey kalmaz. İşte burada da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerinden, boynundan bahsedilmiştir. Sırtından, zahrından, sadrından, göğsünden bahseden ayet. Elem neşrah leke sadrak ve vadana anke vizrakellezî engada zahrak. Evet, göğüs ve sadrından burada bahsedilmektedir. Biz senin göğsüne genişlik vermedik mi? Genişletmedik mi? Göğsünü açıp genişletmedik mi? Senden, senin belini büken yükü kaldırmadık mı? Ayet celile. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle azalarından Kur'an'da bahsedilmiş. Başka peygamberler için böyle bir özellik yok. Keza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi Allah'ın isimlerinden türemiş bir isimdir.
Evet, Hasan bin Sabit, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ı müdafaa eden, Peygamberimize saldıran müşrik şairlerine karşı Efendimiz'i savunan, Müslümanları savunan şairi, sahabi şair Hasan bin Sabit radıyallahu anh ve şakka lehu min ismihi liyucillehu fezul arşi mahmudun ve haza Muhammed. Allah senin ismin yücelsin diye kendi isminden doğan bir isim verdi. İşte arşın sahibi Mahmud ve sen Muhammed. Evet, Mahmud'la Muhammed aynı köktendir. Ve innehu summiye Ahmedu ve lem yusemmi bihi ahadun kable. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslim hadisi bu. Daha evvel hiç kimseye vermediği bir ismi, Ahmet ismini Efendimiz'e vermiş, Ahmet diye isimlendirmiştir. Yerde gökte övenleri çok olsun diye Muhammed Ahmet ismini vermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir özelliği, aç yatardı akşam ve yusibu ta'imen yut'imuhu rabbuhu ve yeskih. Peygamberimiz tok kalkardı. Susuz yatar, suya kanmış olarak uyanırdı. Rabbı ona yedirir, içirirdi. Bu özellik de Peygamberimize has bir özelliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önünden gördüğü gibi arkasından da görürlerdi. Hatta bir keresinde namazda sahabe-i kiram elleriyle kollarıyla sağlarını sollarını kaşımışlar. Üstündeki elbiseler, giysileri düzeltmişler filan. Bunun üzerine namazda tabii konuşulmaz. Namazı bitirince Efendimiz önde imamdır. Arkadaki sahabi cemaat böyle yapıyor. Elleriyle sağlarını sollarını kaşıyorlar, düzeltiyorlar. Dönmüş buyurmuşlar ki güneşte kalmış huysuz atlar gibi. Çünkü onlar sinek kovalamak için başlarını sallarlar, kuyruklarını sallarlar sinekleri kovalamak için. Güneşte kalmış huysuz atlar gibi nedir o diyor, ellerinizde sağa sola karıştırıp duruyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Sakin olunuz, Allah'ın huzurunda bulunuyorsunuz buyurmuşlar. Yani namaz kılarken arkadakilerin ellerini salladıklarını görmüşler. Buna dair çok misaller var. Önünden gördüğü gibi arkasından da görüyordu. Bunlar Müslim hadisidir. Bu arz ettiğim hep hadislere dayanıyor. Keza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gündüzün ışıklı, güneşli zamanda, aydınlık zamanda nasıl görüyorsa geceleyin zifiri karanlıkta da insanları öylece görür idi. Evet, öyle görür idi. Güzel Peygamberimizin tükrüğü Tuzlu suları tatlandırırdı. Arz etmiştim size ki hayatını anlatırken Usfan denilen yerde kuyular var. Şahsen ben de gittim, gördüm. İnsan görünce bir başka oluyor. Okuduğu, bildiği gibi olmuyor. Daha başka oluyor. Orada bir sürü kuyu var. Hepsi de tuzlu, içilmez. Ve zaman zaman kesiliyorlar. Peygamberimiz gittiğinde de bütün kuyular tuzluymuş. Efendimiz tabii sahabede susuz kaldık demişler. Kuyunun içerisine tükürmüş Peygamberimiz. Bismillah demiş, tükürmüş. O kuyunun suyu halen tatlıdır. Ben de içtim ve de hiç kesilmiyor. Evet, halen gidenler görebilirler. Mekke'ye 80-85 kilometre arasında bir mesafededir bu yer. Ve halen bu mucize halen görülüyor. Evet, Peygamberimizin tükrüğünün değdiği yer tuzlu su tatlanıyor idi. Ama biz tabii tükürmeyeceğiz. Yemeğe de tükürmeyeceğiz, suya da tükürmeyeceğiz. Bu Efendimiz mesela suya nefes bile vermeyeceğiz. Su içerken nefesimizi, ağzımızı bardaktan ayırıp öyle. Bu Peygamberimizin bir mucizesidir. Onu ben size arz ediyorum. Ona mahsus bir haldir bu. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sesi de insanların, normal insanların sesinin ulaşamayacağı yerlere ulaşır idi. İstediği kimseye, istediği mesafedeki, yani uzak uzak mesafelerdeki kimselere, istediği kimselere sesini duyuruyor idi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve uzaktaki insanların sesini duyabiliyor idi. Buna dair çok olaylar var. Hatta Hazreti Ömer bile biliyorsunuz, güzel peygamberimize çok sevince bir insan, içi dışı sırlı ayna gibi temiz olunca, güzel insan olunca peygamberimize verilen mucizeler onun ümmetine de keramet olarak verilir. Hutbe okunurken ya Sariye Cebel diye ta Taberiye Gölü civarındaki İran'ın kuzeybatısındaki o dağlarda savaşan İslam ordusunun hutbe okurken bunu söylemiş. Bakmış ki düşman arkadan çeviriyor. İslam ordusunun imha hareketine girişmiş. Oradan ya Sariye Cebel diyerekten gürlemiş Hazreti Ömer. Herkes dinleyenler de demiş, bir şey bağlayamamışlar, konuyla ilgisini bulamamışlar. Demişler ki ne oldu Ömer'e? Tabii Ömer celalli bir insan, soramamışlar da. Daha sonra o Sariye Medine'ye zaferle dönmüş, bu sesi orada işitmiş ve tedbir almış, İslam ordusu imhadan kurtulmuş, zaferi kazanmış. Geldiğinde falanca gün falanca zamanda Hazreti Ömer'in sesini işittiğini, onun verdiği komut sayesinde orduyu kurtardığını söylemiş. Onlar da demişler ki o gün cuma hutbesi okuyordu. Biz de duyduk, bir şeye bağlayamamıştık demişler. Peygamberimizde bu çok var. Çok var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözleri uyurdu. Kalbi uyumazdı. Onun için mesela uyup kalktığında Efendimizin biraz uyur kalkar namaz kılardı. Çünkü kalbi uyumazdı. Gözleri sadece uyurdu. Bunlar hep Buhari hadisidir. Efendimiz uyurdu dedik ama hiç gaflete düşmemiştir. Onun için hiç esnememiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yolda yürürken kiminle yürürse yürüsün boyu herkesten uzun gözükürdü. Halbuki Peygamberimiz çok uzun boylu değildi. Kısa da değildi ama orta boylu, mütenasip bir boyu vardı. Ama yanına insan geldiği zaman Allah onu Habib seçtiği için hiçbir yönden insanlardan eşit göstermemiş, aşağı göstermemiş, hep yukarıda göstermiş. Yürürken de insanlardan boyu uzun gözükürdü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu halini ashab-ı kiram anlatıyorlar bize. Hadis kitaplarında da öğreniyoruz. Bu konuları anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.